Duygularını yönetmekte zorlanan herkesin fayda sağlayabileceği bir program. Örneğin çok fazla kaygı hissediyor olabilir kişi, çok fazla öfkeleniyor olabilir, çok üzülüyor olabilir ve bütün bu duyguların baskısı altında ezildiğini hissediyor olabilir. Bunları azaltmakta, yatıştırmakta zorlanıyor olabilir. Program bu kişiler için de çok uygun. Aslında temelde yaptığımız şey odaklanma becerisi geliştirmek. Ve düşüncelerimizi, yani çünkü zihnimiz çok fazla geçmişe gidiyor, çok geleceğe gidiyor. Araştırmalar insan zihninin zamanın yarısını geçmişte ya da gelecekte geçirdiğini gösteriyor. O anın içerisinde değil, geçmişten bizi üzmüş olan, öfkelendirmiş olan bir anıyı ya da gelecekle ilgili bizi kaygılandıran bir anıyı düşünerek geçirdiğimizi gösteriyor araştırmalar. Ve aslında mindfulness temelli stres azaltma programında biz neyi düşüneceğimizi kendimiz seçmeyi ve dikkatimizi ona yönlendirmeyi öğreniyoruz. Dolayısıyla odaklanmakta zorlanan kişiler için de çok çok faydalı.